İmanı özetleyen bir hadisi şerif okur musun diye sorsalar herhalde bu hadisi şerif okunsa yeridir. Altın beş nasihat, hayat kurtaran beş nasihat. Herkes WhatsApp'ını açsın. Hızlı hızlı hemen. Yapmadığım bir iş yapıyorum. Olsun, güzel bir iş ama. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün ashabına men ye'huzu anni haulâil kelimat feya'melu bihinne ev yuallimu men ya'melu bihinne. Beş tane kelime söyleyeceğim. Kim bunları alıp amel etmek veya başkalarına öğretmek ister diye soruyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki ben de dedim ki ya Resulallah, ben bu kelimeleri sizden öğrenmek istiyorum. Amel etmek istiyorum ve başkalarına da öğretmek istiyorum. Şimdi farz edelim ki Peygamberimiz Aleyhisselam'ın meclisindeyiz. Aynı sorular bize sorulmuş. Biz de bunları alacağız. Niçin? Amel etmek için. Sonra bir görev daha var. Başkalarına aktarmak için. Birincisi, İttakil meharime tekun a'beden nas. Haramlardan sakın, insanların en abidi olursun. Ben güzel bir abid, yani güzel bir kul olmak istiyorum diyorsanız, evvela haramlara karşı çok ciddi durmanız gerekir. Rabbimizin hani ela inne himallahi meharimuhu, ey insanlar dikkat edin, Allah'ın sınırları, kırmızı çizgileri haramlarıdır diye ifade ettiği o haramlar var ya, bir insan haramlarla kendi arasına set çekmediği sürece abid olamaz. Yani biraz daha genişletelim bunu. Bir insan sadece nafile oruç tutmakla, kandil gecelerinde yüz rekat namaz kılmakla abid olamıyormuş. Birinci kriteri, abid olmanın birinci kriteri haramlarla aran nasıl? Gıybete karşı mesafeli misin? Harama bakma konusunda gayretli misin? Kul hakkını yememe konusunda gayretin var mı? İnsanlara eziyet ediyor musun? Zinaya karşı, içkiye karşı, faize karşı tutumun ne? Haram olan şeylere karşı set çekilmediği sürece kişi abid olamaz. Biz bunu hep yanlış zannediyoruz. Bir kuşluk namazı kıldığımız zaman en büyük abid biziz. Elimize bir tesbih aldık mı en büyük abid biziz. Değil. Asıl abid olabilmek haramlara karşı mesafeli olabilmektir. Birincisi bu. Haramlara karşı mesafeli ol, haramlardan uzak dur, İnsanların en abidi olursunuz. Bak, a'beden nas, abed kelimesi ismi tafzildir. Bilenler bilir. En ibadet eden adam olursun. İkincisi, verza bima kasemallahu leke tekün agnen nas. Allah'ın sana taksim ettiğine rıza göster, insanların en zengini olursun. Allahu Teala irademiz dışında hepimize bir şeyler vermiştir. Buna bizim etkimiz olmaz. Mesela bizim bedensel özelliklerimiz, cinsiyetimiz, anne babamız, rızkımız, bunlar neyle olmuştur? Allah'ın takdiriyle olmuştur. Bunlara rıza gösterirsen insanların en zengini olursun. Allah'ın sana verdiğine razı olmadığın sürece en fakir adam sensin. Niye onda var bende yok? Niye ona Allah vermiş de bana vermemiş? Bu ne demektir biliyor musunuz? Allah'ı eleştirmektir. Allah'ım bana vermen gereken bir şeyi ona vererek çok büyük hata yapmışsın. Yanlış, bende olmalıydı. Bu demektir ha bu. Başka izahı yok. Ama ya Rabbi sen bana verdin, hamdolsun. Demek ki bu benim için hayırlıdır. Bir ayet-i kerime var. Eğer Allahu Teala insanlara bol rızık verseydi insanlar azarlardı. Eğer Allah sana çok zenginlik vermediyse bil ki sen çok zengin olduğun zaman azacaktın. Dünyanı ahiretini perişan edecektin. Ondan dolayı Allah vermemiş. Ya Allah'ın taksimine rıza göstermek. Bunun en kestirme yolunu da Peygamberimiz Aleyhisselam bizlere şöyle beyan etmiş. Unzuru ila men huve esfele minküm. Dünyalık olarak sizden aşağıda olan insanlara bakın. Ve la tenzuru ila men fevkakum. Üstünüzdeki kişilere bakmayın. Li'ennehu ecderu alla tezderu ni'metallahi aleyküm. Allah'ın nimetlerini küçümsememeniz adına çok önemli bir şeydir bu. Mesela senin evin yok. Evi olanlara bakıyorsun. Vay be, adamların evi var, benim evim yok. Ne yaparsın? Devamlı isyan. Ama hamdolsun, bak kirada oturabiliyorum. Kiramı ödeyerek bir evde oturabiliyorum. Bak ev bulamayan insanlar var, çadırda yaşayan insanlar var. Çok kötü evlerde bulunan insanlar var. Ya Rabbi hamdolsun. Ne kaybederiz? Dünyada da huzur, ahirette de huzur. Zaten bir insan kendisine verilen nimetlerden dolayı şükrederse Allah onu artıracağını zaten söz veriyor. Ama nankörlükle beraber Allah o kulu sevmediği için dünyada da ahirette de yüzünü güldürmüyor zaten. Devamlı olarak dünyalık olarak aşağıdakilere bakacağız. Adamın yirmi bin liralık geliri var. Adam diyor ki ya adam elli bin lira para kazanıyor ya. Bizimki para mı diyor. yirmi bini adam görmezden geliyor. Allah ona yirmi bin aylık yirmi bin lira bahşetmiş. Adam bunu görmezden geliyor. Niye? Tavana bakıyor. Ama aşağı baksa ya millet on bin lira almış. Bizim halimize bak. Asgari ücret alıyor. Allah hepsine yardım etsin. Asgari ücret alıyor. Bak bizim elhamdülillah ne güzel durumumuz. Asgari ücretli. Ya adamın evinde yiyecek bir lokma ekmeği yok. Hamdolsun yine işte asgari ücret de olsa bir maaşımız var. Elhamdülillah. Dese ne olur? Allah o nimeti artırır. Hem de dünyada da huzurlu olur. En zengin adam bu. Öbür adam fakir. yüz bin lira geliri var. Razı değil. En fakir adam bu. Niye? Hala fakir hissediyor gene. Bir şeyim yok ki diyor ya. Baksana adamlara diyor. Evet.
Allah'ın sana taksim ettiği şeylere razı ol. İnsanların en zengini olursun. Ve ahsin ila carike tekün müminen. Komşuna, etrafındaki insanlara iyilik yap, iyi davran, mümin olursun. Müminin anlamlarından birisi de müminin anlamlarından birisi de güven veren demektir. Hani iman etmek diyoruz. Yani birileri senin iyi adam olduğuna iman etmesi demek. Evet, eğer etrafındaki insanlar senden memnunsa, bu adamın her şeyine evet derim, her türlü güvenirim diyorsa, komşularımız, akrabalarımız, iş arkadaşlarımız diyorsa, o zaman biz gerçek anlamda müminiz. Ama bu adama karşı dikkatli olun, aman aman uzak durun diyorlarsa o zaman imanımız kemale ermemiş demektir. Dördüncüsü, ve ehibbe linnâsi mâ tuhibbu li nefsike tekün müslimen. Hani Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Herhangi biriniz kendisi için sevdiği şeyi kardeşi için sevmedikçe gerçek manada mümin olmaz. Bu konuda çok zaafımız var. Bir şey oluyor, arkadaşımızla beraber bir iş yapıyoruz mesela. Biz o işi mesela başlatmışız. Biz o işi halletmeye çalışıyoruz. Eğer bizim işimiz olmuyor da onunki oluyorsa, ben başlattım bu işi, ben aracı oldum, bak o işini halletti, ben halledemedim diyorsak, ki diyoruz, o zaman bize sıkıntı var. Elhamdülillah, bak kardeşim bu işi halloldu, ne güzel. Allah bana da nasip eder. Muhteremler, böyle yapsak var ya, Allah bizim o iyi niyetimizden dolayı bizim işimizi de halledecek. Ama biz o kıskançlıkla, fesat niyetle beraber sadece kendimiz, ben ne olacağım, ben ne yapacağım değil, insanlar ne yapacak ona bakmak. Ve son madde, son önemli madde, ve la tukthiri zahike fe inne kesrete zahiki tümitul kalbe. Çok fazla kahkahayla gülme, çünkü fazla gülmek kalbi öldürür. Mümin ahireti düşünmelidir. Ölümü düşünmelidir. Ona göre hazırlık yapmalıdır. Mümin elbette gülmelidir. Gülmek vardır. Peygamberimiz Aleyhisselam sesli gülmemiştir ama azı dişi görünene kadar güldüğü olmuştur. Yani tebessüm diyoruz biz buna. Öyle kahkaha atmak olmamıştır. İnsan elbette gülmelidir, sevinmelidir, mutlu olmalıdır, efendim güler yüzlü olmalıdır. Ama devamlı zevkü sefa peşinde olmak, devamlı eğlenmek, bizi eğlendirecek, güldürecek şeyler yaparsak kalbimizi öldürürüz, ahireti de unutmuş oluruz. Böylece hep kaybedenlerden olmuş oluruz. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın beş nasihatını evvela hayatımıza tatbik edeceğiz ama yani ya ben daha henüz amel etmedim, onun için bunu daha kimseye söyleyemem demeyelim. Hem amel edeceğiz hem de insanlara aktaracağız. Öyle ya, Peygamberimiz öyle buyurmuş. Ben beş tane nasihat söyleyeceğim. Bunları kim alıp insanlara aktaracak? Hazreti Ebu Hureyre bunları almasaydı bize nasıl ulaşacaktı? Değil mi? Onun için biz de ulaştıracağız. Ama nasıl ulaştıracaksınız? Hiç kimsenin elinde ne kalem var, ne defter var, ne not var. Şimdi sorsam hiçbirini sayamazsınız.
Evet. Bir daha söyleyeyim de yazın siz bunu. Telefonlarınıza yazın en azından. Herkes WhatsApp'ını açsın. Hızlı hızlı hemen. Yapmadığım bir iş yapıyorum. Olsun, güzel bir iş ama. Hanımlarınızın, bekarlar da artık kardeşlerine, annesinin, babasının fark etmez. Mesaj yazma yeri var ya. Hani ilk tebliğ onlara yapacağız. Tebliğ ilk başta kim oluyor? En yakınlarımıza, değil mi? Evet. Hemen yazalım. Birincisi, haramlardan uzak dur. Evet, yazalım. Haramlardan uzak dur. İnsanların en abidi olursun. İkincisi, Allah'ın sana taksim ettiğine razı ol, insanların en zengini olursun. Üçüncüsü, komşuna iyi davran, mümin olursun. Dördüncüsü, kendin için sevdiğini insanlar için de sev, Müslüman olursun. Beşincisi de çok fazla gülme, çünkü fazla gülmek kalbi öldürür. Dibine de hadisi şerif yazıp gönder butonuna basabilirsiniz. Tamam. Böylece Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bu verdiği, bize verdiği görevi de yerine getirmiş olduk. İnşallah amel edeceğiz. Bir de öğreteceğiz. İlk öğretme işini başladık. Elhamdülillah. Allahu Teala Hazretleri bizi gerçek anlamda müminlerden eylesin. Taksimini rıza gösterenlerden eylesin. Komşularına karşı güven hissedilen kişilerden eylesin. Allahu Teala bize ne verdiyse hepsine rıza göstermeyi hepimize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Ne kadar hayırlı arzu ve isteğiniz varsa ikram eylesin. Rabbim konuştuklarımızı amel etmeyi hepimize nasip eylesin.